Merhaba arkadaşım, ben Sinan Altıntaş. Uzmanlık alanım senin eski sevgilini geri kazanman. Özellikle bir iş insanı, iş kadını, vizyon sahibi bir insansan, kendini geliştirmek isteyen her zaman bir insan olduysan, iç dünyandaki duygularınla başa çıkmayı çok seviyorsan, kendini anlamaya çalışan, empati sahibi, gerçekten modern bir insansan ve aynı zamanda hassas bir ruha sahipsen, iyilik isteyen, yani hayatının temel motivasyonu iyilik üzerine kuruluysa, insanlara yardım etme üzerine kuruluysa tam seninle bir uyum içinde olabiliriz. Ben Almanya'da koçluk yapan ve özellikle senin için eski sevgilini geri kazanmakla ilgili önemli bilgiler veren bir koçum ve koçluklar sunan bir koçum. Lütfen bu videoyu sonuna kadar izle. Çünkü bu videoda iletişimsizlik halindesin eski sevgilinle. Benim bir takım videolarımı izledin ve iletişimsiz kalmanın önemli olduğunu anladın. Ve buna sabretmek istemiyorsun veya sabredemiyorsan neden sabretmen gerektiğini ve 3 tane eski sevgilinin gösterebileceği reaksiyonu bu videoda sana net bir şekilde anlatacağım. Ve bunu sabretmenin neden onu geri kazandıracağını da açıklayacağım. Dolayısıyla bu videoyu lütfen sonuna kadar izle. Senin için çok önemli. Hemen videoya geçiyoruz. Şimdi iletişimsizsin eski sevgilinle ve temelde eski sevgilinin sana 3 tane reaksiyonu olabilir. Bu 3 reaksiyona nasıl davranman gerektiğini açıklayacağım bu videoda. Çünkü sen sonuçta onu gerçekten etkilemek istiyorsun. Onun hayatına geri gelmesini istiyorsun. Birinci reaksiyon, hiçbir reaksiyon vermemek. Yani senin iletişimsizliğine hiçbir reaksiyon vermemesi gösterebileceği birinci reaksiyon. Ve şu anda söyleyeceğim hepsi de her şeyde gerçekten çok zor, aşılması zor durumlar. O yüzden özellikle bu videoyu bu zorlukları kolay aşabilmen için yapıyorum. Ama az sonra anlatacaklarım sana net bir şekilde neden zor olduğunu bunu anlatacak, gösterecek. O yüzden pür dikkat, lütfen videoyu dinle. Birinci eski sevgilinin reaksiyonu sana reaksiyon göstermemesi. Şimdi burada çoğu danışanım şöyle diyor, ya reaksiyon vermiyor, ya beni unuttuysa, işte ya beni sevmiyorsa artık, ya beni komple terk ederse gibi birçok şeyler duyuyorum gelen danışanlarımdan. Sana şunu söyleyebilirim sevgili arkadaşım.
Başarılı ve kariyer sahibi bir insan olarak ve gerçekten bazı şeyleri hayatta elde eden bir insan olarak şunu çok iyi biliyorsun. Sabretmek çok önemli. Yani sonuç gelene kadar sabredebilmek. Senin de şu anda içinden gelmiyorsa bile belki içindeki tüm duyguların o sana yazmıyor, bir şeyler yapmalısın diyor. Burada sabretmen gerekiyor. Çünkü o konum olarak seni terk ettiğinde burada oluyor, sen de şurada oluyorsun diyelim. Yani o şu anda karar verici bir konumda hissediyor kendini ve bu konumunu bırakmak istemiyor. Yani o yüzden sana yazmayaraktan bu konumunu elinde tutmaya çalışıyor. Anlatabiliyor muyum? Yani karar veren benim, istediğim zaman seni geri kazanırım, istediğim zaman da hayatımdan çıkarırım. Dolayısıyla şu anda tüm güç bende diyor. O yüzden sana yazmayarak burada kalmaya çalışıyor. Senin burada yapman gereken şey ona yazmayarak onun gerçekten ciddi anlamda endişelenmesini, bir ne oluyoruz şu anda demesini sağlayarak göz hizasına getirmen karşıdaki insanı. Yani birinci reaksiyona hiçbir tepki vermiyorsun. Kesinlikle hiçbir reaksiyon göstermiyorsun. Çünkü göstereceğin her reaksiyon seni konum olarak daha aşağı çekecektir. İkinci gösterebileceğin reaksiyon ve eski sevgilinin gösterebileceği reaksiyon şaşırmaya başlıyor, endişeleniyor seninle ilgili. Çünkü seni terk etti, hiçbir reaksiyon senden gelmeyince bu sefer şaşırıyor. Ne oluyoruz? Yani bugüne kadar bu bana yazardı, şu anda neden yazmıyor şeklinde içsel bir panik hali başlıyor onda da. Bu noktada bir takım çelişkileri, söylemler başlıyor işte. Mesela veya sana yazıp seni böyle bir baştan çıkarmaya, tekrar senin o şu noktaya geldin bu anlattığım safhada seni tekrar aşağı çekmek için bana artık yazmak istemiyor musun? Artık sana yazmayayım mı? Gibi böyle küçük küçük tehdit içeren söylemlerle, yani bana artık yazmak istemiyor musun gibi, hani yazmazsan bana artık ben de sana yazmam gibi, hani küçük küçük böyle tehditlerle seni tekrar o istediği noktaya getirmeye çalışıyor. Burada da yapman gereken kesinlikle hiçbir tepki vermemek. Çünkü geldiğimiz bu noktada çok iyi bir nokta ama yine ona her şeye rağmen bununla da yetinmediğini, senin çok daha üst versiyon bir insan olduğunu ve hak ettiğin şeyin çok daha saygılı, çok daha gerçekten onu isteyen bir tavır içinde olması gerektiğini ona gösteriyorsun. Hiçbir tepki vermeyerek. Dolayısıyla burada da ona herhangi bir tepki vermiyorsun. Ve Üçüncü adımda yani veya üçüncü gösterebileceği reaksiyon eski sevgilinin bu sefer istediğimiz noktada olabiliyor. Yani şöyle, artık seni gerçekten özlemeye, gerçekten hatalarını anlamaya, gerçekten seninle yeni bir ilişki, gerçekten yeni bir ilişki yaşamak istediğini anlıyor. Bu ciddiyet içinde sana yazıyor. İşte seni artık özlüyorum, gerçekten anladım hatamı şeklinde bu tip şeyler yazmaya başlıyor. Bunu duyduğun anda hemen geri yazma. Bu da önemli. Yani o bak özlemeye başlamış hemen yazarsan yine karşıdaki insanın çoğu kez yaşadım böyle bir şey oluyor. İşte seni çok özlüyorum diye hemen yazıyor. Ben de seni çok özledim falan. Eski sevgili yine hemen diyor ki yok ya hayır. Ben seninle beraber olmak istemediğimi anladım. Tekrar istemiyorum diyebiliyor. Burada da çok dikkatli olmak gerekiyor. Özellikle bu noktalarda nasıl davranman gerektiğini çok iyi sezebilmen için bana göre senin profesyonel bir yardıma ihtiyacın var. Yani bir koçun sana bak sen şu anda şu noktadasın, hiçbir tepki göstermemen gerekiyor. Ha, böyle tepki gösterse şöyle yapman gerekiyor. Veya karşıdaki insanın hiçbir tepki göstermesi dahi belirli bir süre sonra nasıl bir adım atabilirsin? Bunları da gerçekten bilen bir insandan, bu işin uzmanı, gerçekten bu işi yapmış, kendi yaşamış ve başkalarına da yüzlerce danışana da yaşatmış bir insandan alman senin için çok büyük kolaylık olacaktır. Çünkü sen bu işin şu anda içindesin, ne yapacağını bilmiyorsun. Bilen bir insana sana şöyle yap demesi senin durumunda, senin hayatında muhteşem bir yeni bir kapı açacak, yeni bir pencere açacak ve hayatında gerçekten eski sevgilini geri kazanma hususunda çok çok ciddi sonuca vardıran adımlar atabileceksin. Yani hayalimiz, hedefimiz onun pişman olup geri gelmesi. Öyle değil mi? Dolayısıyla buraya giden bir yolculukta tek başına kalmanı istemiyorum. Bu sebepten dolayı gerçekten sizin söyledikleriniz benim aklıma çok yetiyor Sinan Bey. Ben sizinle kesinlikle çalışmak istiyorum. Ben kendime yatırım yapmanın çok önemli olduğunu bilen bir insanım ve bunu sizinle başarmak istiyorum diyorsan şimdi ücretsiz bir 15 dakikalık görüşme için bu videonun altındaki linke tıkla. Seninle ücretsiz bir 15 dakikalık görüşmede kısaca tanışalım. Bana son durumunu anlat ve ben sana bundan sonra nasıl yardımcı olabilirim? Benim programımla nasıl ilerleyebilirsin? Net bir şekilde söyleyeyim. Bu şekilde de eski sevgilini geri kazanma ihtimalini ve onu geri kazanma sonuç olarak o hayalin gerçekleşmesi için en yükseklere taşıyalım bu hayallerini ve senin artık bundan sonraki bu sorunu bu şekilde çözelim diyorum. İlgine teşekkür ediyorum. Ücretsiz bir 15 dakikalık görüşme için bu videonun altındaki linke tıkla dedikten sonra muhteşem bir gün diliyorum arkadaşım. İlgine teşekkürler. Görüşmek üzere.